Sinema Caddesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle 5 tane yabancılardan uyarlanma. Sinema Caddesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle inceleyeceğimiz film adı La. İnsanların %99'unun 99'u uyku felci. Sinema Caddesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle çok yapmak istediğim bir filmin önerisini yapacağım. It. Sinema Caddesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle süper bir film yorum. Sinema Caddesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle bir Hepinize selamlar. Sinema Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Godzilla ve King Kong'un. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle Netflix'te yeni yayınlanan ve popüler olan Hepinize selamlar. Sinema Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Doğu dizisine Evet arkadaşlar, Sinema Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün ben Mortal Kombat'ı yorumlayacağım. O zaman hadi gel.